Kitab-ı Afetil Lisan İmâm Gazâlî Dil Belası yirminci Beyan. Gıybetin yalnız dil ile değil her aza ile yapılabileceği. Kişiyi dil ile anmanın haram olması, noksanlarını başkasına anlattığı ve hoşlanmadığı şey ile onu tarif ettiği içindir. Bu tarif sarih olsun, tarif yolu ile olsun, her ikisi birdir. İş, söz, işaret, ima, huzurunda gıyabında, yazı ve hareket ile her ne ile olursa olsun maksadı ifade etti mi gıybete dahil ve bu yüzden hepsi haramdır. Hazreti Ayşe'nin radıyallahu anh'ın anlattığı bunlardan biridir. Diyor ki, bir gün bir kadın evimize geldi. Gittiği zaman elimle kısa boylu olduğuna işaret ettim. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam kadını gıybet ettin buyurdu. Ayrıca taklit suretiyle eğlenmek de gıybet ve belki gıybetin en ağırıdır. Çünkü taklit daha açık bir tasvirdir. Konuşmalarını, yürümelerini, sallanmalarını ve diğer hallerini tatbik gibi. Bunlar yasaktır. Nitekim Hazreti Ayşe radıyallahu anh bu şekilde birinin gıybeti esnasında bende şöyle şöyle haller varken başkasının taklidini yapmaktan hoşlanmam buyurmuştur. Yazı ile çekiştirme de böyledir. Çünkü kalem iki dilin biridir. Bir yazarın muayyen bir şahsı ele alarak aleyhinde yazı yazması da aynı şekilde gıybettir. Ancak bunu gerektiren sebepler varsa mazur görülebilir ki bu sebepleri anlatacağız. Bununla beraber bir yazarın bazıları şöyle diyor şeklinde yazması gıybet değildir. Çünkü gıybet ölü olsun diri olsun muayyen bir şahsa taarruzdur. Şayet karşısındaki adam meseleyi biliyorsa bugün bize gelenlerden biri veya gördüklerimizden biri şeklinde konuşması da gıybettir. Zira mahzurlu olan gıybet edilen adamı tanıtmaktır. Yoksa gıybet aleti değildir. Söylediğin adam kimin hakkında söylediğini ve kimi kastettiğini bilmiyorsa bu şekilde konuşmanın bir zararı yoktur. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bir adamın halinden hoşlanmadığı zaman muallak bir ifade ile مَا بَالُ أَقْوَامٍ يَفْعَلُونَ كَذَا ve keza, yani bazı kimselere ne oldu ki şöyle böyle yaparlar derdi ve şahsın adını vermezdi.
Gıybetlerin en çirkini riyakâr alimlerin gıybetidir. Onlar maksatlarını kendilerini iyilerden göstermek suretiyle ifade ederler. Güya bir yandan gıybetten sakınırken öte yandan hem gıybet yapar hem de riyakârlıklarını yürütürler. Cehaletlerinden dolayı bu iki vartaya düştüklerinin farkında bile olmazlar. Mesela devlete intisap etmiş bir insan veya bir alimi yanlarında anlatırken Allah'a hamdolsun bizi sultanların, hükümdarların kapılarında süründürmekle, bir lokma nafaka için zillete düşürmekle iptila ve imtihan etmedi. Yahut hayasızlıktan Allah'a sığınır ve bizi korumasını isteriz şeklinde konuşur ki, bütün bu gibi konuşmalardan maksatları kendilerinin temiz ve başkalarının kusurlu olduğunu ortaya koymaktır. Bunun için hamd ve dua ile söze başlarlar. Bunun gibi gıybet etmek istediği insan için bazen övmekle söze başlar. Falanca ne iyi bir insandır. Asla ibadetinde kusur etmez ama ne yazık ki ibadetine mağrurdur. Veyahut da şu günlerde tembelleşti ve bizim seviyemize düştü, yani sabırsızlandı gibi. Burada kendini öne sürerken maksadı onu kötülemek ve zımnen de olsa kendini iyilerden göstermektir. Böyle yapmakla gıybet, riya ve kendini tezkiye gibi kötülükleri bir araya toplamış olur. Bütün bunlara rağmen kendini salih ve gıybetten sakınan kimse diye gösterir. Bunun için bu gibi cahiller şeytanın elinde oyuncaktır. Onlar cehaletleriyle amele daldıkları zaman şeytan onlara takılır ve hilesiyle amellerini mahveder. Sonra da onlara güler ve onlarla alay eder. Bu gibilerin gıybet şekillerinden biri de birinin kusurlarını sayar, döker fakat dinleyicilerden bazıları kimi kastettiğini bilemez. O ise Subhanallah bu adam ne acayip şey diyerek hareketleri ile adamı bildirmeye çalışır. Bu arada Allah'ı da anar. Adamın hıyanetini teşhirde Allah'ın adını vasıta yapar. Yine bunun gibi dostumuzun eğlenceye alınmasından üzüldük. Allah onu kurtarsın der. Fakat bu sözünde samimi değildir. Zira maksadı adamın lehine samimiyetle dua edecek olsa tenhada namazı müteakip duasını yapardı.
Bunun gibi üzüntüsü hakiki olsa kusurunu yeniden ortaya koymazdı. Yine bunun gibi yazık, zavallı adam büyük bir afete müptela oldu. Allah onu da bizi de affetsin şeklinde güya dua ediyormuş gibi konuşur, aslında gıybet ediyor, içindeki pis düşüncelerini Allah bilir. Fakat o kendi cehaleti sebebiyle nereye düştüğünü anlamamaktadır. Gıybetin bir çeşidi de gıybet edenin hevesini artırıp daha fazla konuşturmak maksadıyla güya şaşkınlık izhar ederek ona doğru meyil göstermesidir. Bu sayede gıybet edeni daha fazla konuşturmuş olur. Mesela, yahu şaşılacak şey, ben onu böyle bilmezdim. Şimdiye kadar o zatı hep iyi tanımıştım. Ben ondan bu işi hiç beklemezdim. Allah bizi şerrinden korusun gibi konuşmalar yapar ki, bütün bunlar gıybet edeni ve yapılan gıybetleri tasdik ve teşviktir. Hatta değil bu hareketlerle, yalnız susarak dinlemek de teşvik ve gıybete ortaklıktır. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dinleyen de gıybet edenlerden biridir buyurmuştur. Ebu Bekir ile Ömer'den radıyallahu anhüma rivayet edildiğine göre bunlar bir gün biri için falanca çok uykucudur demişler ve aynı gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den ekmeklerine katık istemişlerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Kad tedemtüma bela innekuma ekeltuma min lahmi ahikuma", siz katığınızı yediniz buyurunca onlar hayır böyle bir şey olmadı demeleri üzerine evet siz kardeşinizin etinden yediniz buyurmuştur. Bu suretle gıybet Ebu Bekir ile Ömer'in radıyallahu anhüma ikisini bir arada toplamıştır. Şüphesiz biri söylüyor, diğeri de dinliyordu. Bunun gibi biri maiz için arkadaşına it itine öldü dediği halde her ikisine şu cifeden yediniz buyurdu ki söyleyen ile dinleyeni gıybet günahında bir tuttu. Ancak dili ile reddederse o zaman kurtulur. Gıybet meclisinde bulunan dili ile korkarsa kalbi ile reddetmeli. Gücü yeterse oradan ayrılmalı ve sözü değiştirmelidir. Bunları yapmazsa gıybette ortaktır. Şayet içinden dinlemeyi, canı arzu ettiği halde yapmacık olarak dilinden konuşma derse bu nifak alametidir. İçinden gıybeti kerih görmedikçe günahtan kurtulamaz. Yalnızca el, baş, kaş ve vücut hareketleriyle gıybeti redde kalkışmak kendini mesuliyetten kurtarmaz. Çünkü bu gıybeti küçümsemektir.
Layık olan gıybetin ehemmiyetini belirtip onu açıkça men etmektir. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem men üzille indehu müminun felem yansurhu ve huve yakdiru ala nasrihi ezellehullahu teala yevmel kıyameti ala ruusil halâiki. Kimin yanında bir mümin aleyhinde konuşulmakla zillete düşürülür de ona yardıma gücü yettiği halde yardım etmez, onu zilletten kurtarmazsa, kıyamet günü mahlukat arasında Allah Teala onu zelil eder buyurmuştur. Ebu Derda radıyallahu anh'ın rivayetinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men radde an irdi ahihi bil gaybi kâne hakkan alallahi en yerudde an irdihi yevmel kıyameti. Gıyabi olarak din kardeşi aleyhindeki dedikodulardan din kardeşini müdafaa eden kimsenin kıyamet günü ırz ve şerefini korumayı Allah Teala üzerine almıştır. Diğer bir rivayette şöyle buyurulmuştur. Men radde irda ahihi bil gaybi kâne hakkan alallahi en ya'tikahu minen nari. Din kardeşine gıyabında yapılan tecavüzü reddeden kimse Allah Teala'nın cehennemden azat etmesini hak etmiştir.